Bedenlerimizin yıldızlardan ortaya çıkması beni hep şaşırtmıştır. Ve kalplerimiz de bu materyallere enerjisini veren şeydir. Ama bir yıldızdan çok daha büyülü bir şey varsa o da bizim kozmosumuzdur. Büyük patlamadan yaklaşık 300 milyon yıl sonra genç yıldızlar galaksileri oluşturmaya başladılar. Bu galaksiler çok değişik şekillerde ve büyüklüklerdeydi. Bizim galaksimiz Samanyolu en eskilerden biri olarak düşünülüyor. Yaklaşık 13 milyar yaşında. Yaklaşık 9 milyar kilometre çapında ve 200 milyar bağımsız yıldızdan oluşuyor. Dünyadan sayması mümkün olmadığı için kimse gerçek sayıdan emin değil ve sayması gerçekten uzun sürerdi. Çünkü bütün yıldızlar yer çekimiyle inşa edilmiş ve yer çekimi evrenin gerçek kahramanı. Her şeyden sonra anlamsız bir gaz çorbasına dönüşüyor ve güzellik ve gücün bir görüntüsü haline geliyor. Ama bütün ilginç kahramanlar gibi yer çekiminin de karanlık bir tarafı var. Galaksimizin tam merkezinde yer çekimi kuralları değiştiğinde ne olacağını gösteren bir örnek var. Bir kara delik.